Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün çember konusunu işleyeceğiz. altıncı sınıf kazanımına uygun. Şimdi bu derste neler göreceğiz? Ee, çemberin temel elemanlarını, çember ve daire arasındaki farkı ve çemberin çevre uzunluğunu göreceğiz. Şimdi çemberin ne olduğundan başlayalım. Ee, sabit noktaya eşit uzaklıkta olan noktaların e, birleştirilmesiyle olan, oluşan şekle biz çember diyoruz. Şimdi sabit bir nokta seçtim ve bu sabit noktaya eşit uzaklıklar seçtim. E, sekiz buçuk santim e, uzunluğunda e, noktalar seçtim. Uzaklıkta noktalar seçtim. Hepsi sekiz buçuk santim uzaklığında. Şimdi biz bu e, şekli birleştirdiğimiz zaman çember oluşuyor. Hemen birleştirelim. Şöyle. Şimdi bu e, buradan ben çember, e, çemberin merkezini, çapını ve yarıçapını da anlatayım. Çemberin e, merkezi sabitlediğimiz nokta çemberin merkezidir. E, yarıçap ise e, çemberin merkezinden ve e, çemberin üzerindeki bir noktadan e, geçen doğru parçasına biz yarıçap diyoruz. Çemberin merkezinden ve çemberin üzerindeki e, bir noktayı birleştirdiğimiz zaman e, oluşan doğru parçası bizim yarıçapımız oluyor. Yarıçapı mesela şuradan da gösterelim. Bu da yarıçap. Çünkü çemberin merkezinde ve çemberin üzerindeki e, bir noktadan geçiyor doğru parçası. Aynı şekilde şurası da yarıçap. Daha bir sürü böyle yarıçaplar çizebiliriz. Yarıçapı biz R harfiyle gösteriyoruz. Küçük R. Şimdi çapı anlatalım. Çapta e, çemberin üzerindeki iki noktadan ve çemberin merkezinden e, geçen doğru parçasıdır. Şimdi şu şekilde şunu uzattığım zaman oluşan şu, şuradan şuraya kadar oluşan doğru parçasına biz çap diyoruz. E, çemberin üzerindeki iki noktadan ve çemberin merkezinden geçtiği için. E, ve çemberin e, çapı iki tane yarıçaptan oluşuyor. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bir tane yarıçap. Şuradan da bir tane daha yarıçap.
Yani iki tane R'den oluşuyor ve biz genelde çapı da büyük R ile gösteriyoruz. O da ne dedik az önce? İki tane R'den oluşuyor. İki tane yarıçaptan oluşuyor. Ee, ve şimdi diğer sayfaya geçelim. Şimdi çember ve daire arasındaki farkı anlatalım. Ben bunları daha önceden çizdim ee, ve kestim. Şimdi çemberi anlattık zaten. Şöyle dedik ki e, içi boş zaten. Şimdi biz bunun içini doldurduğumuz zaman ne oluyor? Daire oluşuyor. Değil mi? Dairenin içi dolu. Ee, daire neyden oluşuyor? Çemberin kendisi ve çemberin içinin e, dolmasıyla oluşan e, bu şekle biz daire diyoruz. Şimdi çember ve daire e, iyi günlük hayattan örnekler vereyim. Şimdi simit içi boş olduğu için nedir? Çember. Para, şimdi bozuk bir para alırım şuradan. E, bunun içi dolu olduğu için bu bir dairedir. Saat, e, duvarda, duvara astığımız herhangi bir saat düşünelim. İçi dolu olduğu için nedir? Bu da daire. Bilezik içi boş olduğu için çember. Yüzük de içi boş olduğu için çember. Kapak. Şimdi kapağın üst kısmına baktığımız zaman içi dolu değil mi? Dolu olduğu için ne oluyor? Daire oluyor. Şimdi bu soruya bakalım. Yanda verilen K merkezli çember ile L merkezli çember M noktasında şurada birbirine değiyormuş. Şimdi K merkezin çem-, K merkezli çemberin çapı otuz santim, L merkezli çemberin çapı on iki santimmiş. Bizden K L uzunluğunu soruyor. Şimdi K L uzunluğunu bulmamız için ilk önce yarıçaplarını bulmamız gerekiyor değil mi? Şimdi bize e, K'nın çapının otuz santim olduğunu söylemiş. Şuradan şurası şu çap otuz santimmiş. Şu, e, çapın kendisi iki tane yarıçaptan oluşuyordu. E, yarıçapına R dersek yani iki R eşittir otuz ise her tarafı ikiye böldüğümüz zaman R neye eşit oluyor? on beşe eşit oluyor. Şurayı yarıçapını on beş bulduk. Şöyle yazayım on beş. Şurayı da on beş bulduk. Şimdi diğer çembere bakalım. Bunun da e, çapı on iki santimmiş. Şimdi bunun e, yarı çapına da A diyelim. A harfiyle gösterelim. Çap iki tane yarı çaptan yani iki A'dan oluştu. E, neye eşitmiş? on iki santime eşitmiş. Her tarafı ikiye bölersek A buradan ne oluyor? altı santim oluyor. Yani yarı çapın e, uzunluğu altı santimmiş. Şuraya da altı yazdım. Bizden zaten K L uzunluğunu sormuştu. K ile L arasındaki uzunluk on beş artı altıdan şu şekilde yazalım. on beş artı altıdan ne oluyor? yirmi bir santim uzunluğunda oluyor.
Şimdi çemberin çevresine gelelim. Çevresine geçmeden önce e, çevre bölü çapın yaklaşık olarak üç virgül on dörte eşit olduğunu söyleyelim. Şimdi e, çemberin e, ister büyük olsun ister küçük olsun, yani bütün çemberlerde çevre bölü çap üç virgül on dört, e, yaklaşık olarak üç virgül on dört, e, üç virgül on dörte eşit. Biz buna pi sabiti diyoruz. Yani pi sayısı da denilebilir. Şimdi e, çevre, şimdi diyelim ki bu çemberin bir yerden kestik. Bunu açtık şu şekilde diyelim. Kestik ve açtık. Biz bu uzunluğu, bu uzunluğu, uzunluğu bulacağız. Çevre dediğimiz şey iki pi r. Pi'yi zaten anlattık az önce. Şimdi pi'yi bazen sorulardan iki, üç virgül on dört verebilirler. Bazen üç verebilirler. Bazen yirmi iki bölü yedi verebilirler. Yani soruda bize nasıl veriyorsa onu kullanacağız. Şimdi soruya geçelim. Çevresi kırk sekiz santim olan çemberin yarıçapını bulunuz. Şimdi çevre dediğimiz şey neye eşitti? iki pi r'ye eşitti. Çevresi kaçmış? kırk sekiz santim. kırk sekiz eşittir iki çarpı ve soruda bize pi'nin üç alınmasını istemiş. Pi üç alıyoruz ve çarpı r. Şimdi her tarafı ben neye böleceğim? altıya böleceğim. Buradan sekiz geldi. Şunlar sadeleşti. Çemberin yarıçapını ne bulduk? sekiz. İsterseniz çizebiliriz. Hemen çizelim. Çemberin yarıçapı şu şekilde sekiz. Şurası da sekiz. Çapı da on altı oldu.